Etrafıma kendi elimle bir duvar ördüm.
Bağırırım, bağırırım. Ama bak şuraya kafana bir vururum devire. Yanlış hareketler yapmasın diye tutuyor.
Yapar.
Ne gibi hareketler yapar ki acaba? Yetemler bana patron manitalar genelde diyor cız.
Genelde diyor cız oldum, pahalı markalar giyeni.
Evet arkadaşlar.
Merhaba. Merhaba. Yine
Bunlar ne yapıyorlar? Ezikler. Ödev yapıyorlar.
Farklı bir arka planda daha birlikteyiz. Erasmus projesine katıldık. Şaka. <laughs> Ya ben de bu İngilizceyle nerede o günler? Ne yapacağım elin ülkesinde?
Kar yağıyor.
Kendi ülkemde.
Dur yağmış yani.
Gece yağmış yani artık yağmıyor.
Yağmıyor şu an. Çok az yağmış bir de.
Evet, az yağmış. Annem sabah gelmiş diyor ki okul tatil mi? Ben dedim ki bizim validen hiçbir şey olmaz. <laughs>
Kendi kendine sansürledi.
Bu kelime düşündüğüm yere.
Kendi kendine sansürledi. Kızlar da yok çünkü Nurcan Hoca yok. O yüzden yoklar. Yani bu kadar.
Nurcan kabul. Raporla biz de kabul ettik. Başka bir şey yok. Ya çok özür dilerim video açıp salak salak boş boş konuşuyorum.
Ben de. O yüzden çekemedim.
Bunlar tutturuyorlar şimdi vlog çekerken. Önemli bir olay olsun öyle çekelim. Ya abi biz İçişleri Bakanı mıyız? Biz <laughs> yani
Ahmet Çakar bakalım o görüntüde ne diyecek?
Biz jöh müyüz? Yani bizim hayatımızda ne gibi önemli bir olay olabilir ya? Jöh müyüz, pöh müyüz? Neyiz biz?
Ay, 17 abone olmuş. 30 abone özel kek kesme videosu.
Lise sonunda 500 olursa.
He?
Lise sonunda 500 olursa.
Oha çok güzel olmaz mı?
Allah'ım bugün bayağı geniş sürdüm sen gibi. Şöyle geliyor.
Evet ama ten rengi. Yani o değil mi?
Evet aslında normalde sürünce bayağı belli oluyor da ben fondöten fırçasına ettiğim için.
Kırmızı sür. Yiyor. Anladım.
Evet. Evet arkadaşlar bugün çarşamba. Çarşamba ilk iki A'ların boş.
26.
5-6 bizim boş. Bunların yok.
Pazartesi son dördümüz boş olabilirdi pazartesi rapor olsaydı. Pazartesi de hastaydı yani. Ak git rapor al, ak git.
Zaten son dördün boş olsa eve gidecek miydin?
Hayır.
Aferin. Bak tuzak soruyor.
Tamam da sizin beş.
Ahmet düşme ha.
Ahmet! Bak düşme.
Pazartesi.
Aa evet evet.
Çok güzel olmaz mı? Bizim var ama olsun yine de.
Arkadaşlar bugün Panama aynı rengim.
Evet. Geç bakayım.
Emine. Ne giydiğimi göremiyorum.
Ben siyahım kanka. Çok gözükmüyor da. Bu şal, bu da siyah. İşte diyorum ki.
Ya şu babaanneler olur ya tuvalete gidecek hemen boşalmış olur. Donu indir bir daha indir bir daha.
<laughs> Bu arada sana
Ekşilik giymiş gözükmüyor. Salak hareketler yapma bir.
göremediniz.
Öyle işte arkadaşlar.
Hadi bye.
Evet arkadaşlar.
Yine cezaevine gidiyoruz.
Yine bir cuma, yine bir ceza.
Bu sefer Sena.
Hayır, cuma değil. Bu hafta erken aldık.
Ana bugün çarşamba mı?
<laughs> Evet, bugün çarşamba.
Çarşamba.
Biz cezaevine gidiyoruz. Sena yok bu sefer çünkü ders boştu. Sabah bahsetmiştik 5-6'sının boş olduğunu. Evet. O yüzden bizim için gitti ve yemek aldı. Biz de şimdi yürüyoruz.
Namlam hazırlıyor bize.
Bu kadar. Bye.
Bye. Bye de.
Bye. <laughs>
Sanki bir yere baskına gideceksin ama bak karşı çok parlak.
Gazcı gibiyim arkadaşlar.
Ha, video mu? Arkadaşlar cezaevindeyiz.
Çektim ben, anlattım.
Ben erken geldim.
Bir dakika bacağım.
Ben geç geldim.
Evet.
Ben şu an
Oraya.
şey mi?
Ha, bildim.
Şimdi bizim mahallede huzur var değil mi?
Evet. Mutlu, evli, huzurlu ve çocuklu.
Kim evde?
Ne?
<laughs>
Migros'tan dönüyoruz arkadaşlar.
Bir Migros faciası yaşadık.
Bugünler Migros size iyi gelecek dediler, gelmedi. <laughs> Grup içinde kavgalar çıktı.
<laughs> Çok kaos dolu anlar yaşadık yani.
Bir de şöyle bir şey oldu. Aynı ürün sakızdan alınca %80'i bedavaydı ikinci ürünü. Biz çok iddiaya girdik. Aynı ürün diyoruz bununla. Gel kanki.
İki akıllı
Ve bu akıl
Ay
olarak.
ve şu akıl tutturdular.
tamam ya. Biz de Gülsüm'e dedik ki bir şey fark etmez dedik.
Tutturdular. <laughs> Aynı ürünün farklı aroması olur dediler.
Arabada olur dedik. Olmuyormuş. Ne oldu yani? Hiçbir şey olmadı.
Sorduk, öldük mü sanki?
<laughs> Gülsüm biraz 40 saatte geldi ama olsun.
Bir de bir şey diyeceğim. Hadi Emine en azından aynı ürünü farklı aramasını.
Milleti solladım, ne yapayım?
Gülsüm gidiyor bambaşka bir şey alıyor.
Gülsüm ne diyorsun bu kadar?
Bir şey söyleyeyim, gerçekten yaş sıralaması doğru. Gülsüm 2018'li ya.
Bir de ne oldu biliyor musunuz?
Şaka bu.
Bir tane çocuk vardı bebek arabasında.
Hayır, hayır bunu görüşürüz.
Kapat.
Hayır. Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Migros'taydık biz, bebek arabasında bir tane çocuk vardı. Bu zeki çocuğu eğlendirmek için C yaptı.
Çok tatlıydı.
Yaparken de elinden fırladı <laughs> yerler, çocuğun kafasına geliyordu az daha.
Yapacaktım. Cüzdanı.
Ulanın kafasına geliyordu. Cüzdanı düştü. Bir de şeydi galiba onlar Cingen ya da Rus, Suriyeli gibi bir şeylerdi.
Kadın bembeyazdı. Suriye'de değillerdi bence.
Bence normal insanlar.
Ama yazmayı görmedin mi?
Bence de Çingen de değil.
Hayır ya, yazması Kürt yazmasıydı onlar.
Bence kasadaki
Gülsüm sen niye Çingen ya da Suriyeli?
Ama onlar da öyle yapıyor.
gerizekalılar çingeneydi bence.
Evet, o korkutucu.
Onlar öğrenciydi arkadaşlar.
Ya
Gerçek bir çingen yoktu.
<clears throat> çocuk çok tatlıydı da. Çocuğun ben travması olacaktım galiba. Sena. Acaba hani merhaba dedikten sonra böyle mi duracak diye onu test ettim. Evet arkadaşlar, Esma da ekler alıyor. Evet kadar.
Ben kola içiyorum.
Kalbime sandalyeleri taşırken içimde elimde kalır korktum.
Merhaba. Lan dur, reklam oluyor.
Mineciğim, Gülsümcüğüm. Arkadaşlar işte bugün sıradan bir gün. Kötü çıkıyorum kameralar ama önemli değil.
Çok kötü bir ana şahit oldum.
Öyle işte. Klasik düz bir gün ya. Çok da önemli bir şey yok.
Ben de çok biriyle.
Öyle bir özet geçelim dedim. Şu an bir konu var, onu konuşuyorlar. Okulda proje var. Çıkarız ders kaynar dedik ama bizi çıkarmadılar. Yarın piknik var. Bir market ama yarın <laughs> kermes var. Ve 2 saatte şöyle doğru şeyler <laughs> söylüyorum. Onu duymadım. Bir kermesi duydum. Yarın kermes var. Market challenge yapmayı düşünüyoruz kızlarla. Kızlar dediğim Esma, Yusuf, Emine zaten. Hadi öpüldünüz. Bye.
Anlarınıza.
Merhaba arkadaşlar.
Ayşe Naz gel kartını al kardeşim.
Bugün ben de üç.
Bunun TC'si var.
Esma ile aynı değil mi?
Kanka blurlu ya.
Sansürlü zaten.
Evet zaten yani ne gerek var.
Esma gel bak. Esma gel.
Ha tamam.
Esma gel ve aynısınız, onu göstermeye çalışıyorum.
<laughs>
Elimden aldın ya.
Özür dilerim, özür dilerim.
Bir yaklaştır insanlar.
10, 20,
Sen yaklaşma bir sen dur. <laughs> Aynı değil mi?
40, 65, 70,
Ayşe Naz gel kartını al Ayşe.
Arkadaşlar artık 21 aboneyiz, o yüzden çok mutluyuz. 30 abone olunca hepinize benden kek.
Ceren de var mı bu işin?
Evet var.
Ben de var mı?
Var.
Ona göre alkış kesecek birazdan.
Arkadaşlar 21 abone.
Bilsinler. Merhaba Emine'nin 21 takipçisi. Ben Ceren.
Çok heyecanlı değil mi? 21.
Oğlum saçın harbi çok güzel olmuş bu arada.
Teşekkür ederim. Aa, bak sana bir video göstereceğim. Biraz sonra kapatınca. Bozuk, milletin bozuk paralarıyla kale oynuyorlar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu paralar kimin biliyor musunuz? Öznur'un bu paralar. Oo 20. Ne biçim arkadaşlarım var benim ya. Ne biçim? Bunlar benim arkadaşım değil ya. Kanka hayır, saçma bunlar.
Günaydın arkadaşlar. Bugün beraber hazırlanacağız. Ben lensimi taktım. Şimdi yüzümü falan nemlendireceğim. Öyle. Ne anlatayım? Ben aslında dün çektim. Bu da bitmek üzere. Ben aslında dün çektim bu videoyu. Ama telefon uyarı verdi. Dün hatta yani saçımı sarmıştım. Onu açarken onu falan da çekmiştim ama olmadı. Ama aslında dün acelem vardı zaten. O yüzden çok kötü olmadı. Bu telefonun uyarı vermesi. Öyle.
Yalanın batsın yalancısı. Kapına köleyim desen inanır mıyım? Yalvarırken seni görsem inanır mıyım? Yeni aşk hayatında mutluluk dilerim. Dönme sakın geri, çok gülerim. Kapına köleyim desen inanır mıyım? Yalvarırken seni görsem inanır mıyım? Yeni aşk hayatında mutluluk dilerim. Dönme sakın geri, çok gülerim. Kapına köleyim desen inanır mıyım? Yalvarırken seni.
Görsem inanır mıyım? Yeni aşk hayatında mutluluk dilerim. Dönme sakın geri, çok
Evet arkadaşlar, planlarımızı hızlıca anlatıyoruz. Şimdi 12'ye kadar gitmeyeceğiz. Yani biz gideceğiz, bizim dersimiz beden olduğu için. Biz gideceğiz, Migros'tan pizzaları yaptıracağız.
Evet.
Sonra onlar da 12'ye kadar yoklama alınmazsa bir daha yoklama alınmayacağını düşünerek 12 olunca saat onlar da Migros'a gelecek. Migros'tan pizzaları yiyeceğiz. Sonra gideceğiz. Bay bay.
Evet arkadaşlar, BİM'deyiz.
Emine yoklama alınmaz alınmaz dedi. Matematikçi 4 saat ders işleyeceğim dedi.
Ders işleyecekmiş. Ben yoklama olmaz diyordum.
Buraya bir o yazıyı geçersin artık önceki videoda.
Nasıl?
Kat kat lahana gülüyorum vallahi terledim ya.
Evet.
Ne oldu? Ne?
Gülsüm nasılsın?
Ya var ya, birinin ötekinin içinden geçirdim.
Bakın böyle yaptı arkadaşlar, sana zekasını kullandı.
Nadir anlardan birisi.
Evet arkadaşlar. Normalde
Matematikçi ders işleyecekti ama insafa geldi.
işlemedi. Çok mutlu oldum.
Ben de çok mutluyum. Neden? Çünkü Emine de geliyor. Yani en azından daha kolay olacak her şey. Şu an kaçıncı saate giriyoruz?
Gülsümcüğüm bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Benim son saat psikoloji. Yani bu 4. saat. Yani ders işlemek bir şey fayda.
Olur öyle. <laughs>
Arkadaşlar
Cici.
kaç aboneyiz?
Öbür telefonumda alacağım.
23 olduk.
Acaba bu video bitene kadar kaç abone olacağız? Muhtemelen 23.
Vallahi 24 anca olacağız.
Sağ ol.
Çünkü bugün bitecek ama olsun.
Abi oradaki de kabloyu.
Ben günün birinde çok abone olacağım.
Bunu da çekecek misin?
Ne olacak şimdi bu?
Merhaba arkadaşlar. Şey yap, poster yapıyorum.
Bugün nöbetçi olduğunu söyle.
Bugün ben nöbetçiyim.
<laughs>
Bugün bu nöbetçi. Bugün ben nöbetçiyim arkadaşlar.
Hadi şey bir şeyler söyle insanlara.
Bak ünlü olacağım ya.
Ama buraya gel. Ya da şöyle.
Evet.
Alo, Anıtkabir mi? Beni Atatürk'e bağlayın. Atatürk öldü mü? Ölmedi. Kalbimizde yaşıyor.
Arkadaşlar ben şimdi Centrum'a gidiyorum. Kızlarsızım, tek başımayım çünkü benim hocam son dakikaya kadar ders işledi. Öyle. Evet.
Alacak olsanız beni.
Sen anlat.
Arkadaşlar şu an Centrum'dayız. Migros'tan 2 tane pizza aldık. İçeceğimiz var. Yiyeceğiz. Emine Anlattığım planı uyguluyorum.
Kalpli bardak anlattım gelirken.
Bardaklara bak. Kalpli.
Çok tatlı. Sushi aldık.
Biz bunu götürüyoruz.
<laughs> Sena buz karıyor herhalde. Sushi aldık arkadaşlar, çok heyecanlı. İlk defa yiyeceğiz.
Yiyeceğiz.
Esma ilk değil, biz ilk.
Evet. Çok güzel oluyor. Mutluyum bilemedim.
Hello.
Biz bunu alıp götürüyoruz. Senin kasada.
Arkadaşlar Biz şimdi oje aldık Watsons'tan. Benim çok ihtiyacım olan bir ojeyi aldım.
Keşke birimiz ağacın dibinde otursaydık biz ya.
Şeffaf ojeyi.
Biz zaten boş boş etrafa bakıyorduk.
Öyle. Bu kadar. Şimdi sushi yiyeceğiz oturacak yer bulabilirsek.
Şunlar arka tarafına otursak bozmaz bence.
Haka yenilmesi. Bir saate alıyoruz.
Bozmaz bence de.
Arka tarafına dönüp biz oturalım.
Bozar mı?
Bozmaz. Tabii onu...
Arkadaşlar şimdi sushi yiyoruz. Çok heyecanlı.
Kanka. Bir saniye.
Çek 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 çek.
Çekemiyorum.
Çekemiyorsun ha şöyle.
Vay.
Yani bence wasabisini açmayalım, zaten çok kötü olur.
Ama ben tadına bakmak istiyorum.
Tamam Emine baksın o zaman.
Açalım o zaman.
Çıkaracağım. Kanka bunu çekmiyor. Sen beni çekiyorsun değil mi?
Evet. Seni de çekiyorum, onu da çekiyorum. Her şekil var bizde.
Kaç dilim var? 8.
Oo çok güzel.
Tamam.
Herkes iki gün. Oo.
25 liraya bir tane dilim yemiş oluyoruz arkadaşlar.
Oo. Bir koklayalım, bir koklayın. Bir koklayayım.
Ben de koklamak istiyorum.
Kokuyu bir alın, ben aldım çünkü.
Marul kokuyor yoğurtlu.
Oha. Tespit gibi tespit.
Sen de kok.
Bana koktu zaten.
Teşekkürler. Ben de kokla. Bunlar da koksun diye şey yaptım işte. Peki.
Esma sen dök kanki.
Çok heyecanlı. Şimdi Esma soyayı fıt fıt
Soyayı.
Dökecek.
yapıyor.
Bir de şey diyeyim, çubukla sırayla yiyelim mi?
Evet.
Olur. Ben zaten tutamam ama.
Ben bu tutma olayını çok merak ediyorum da.
Kanka.
Oo. Yalnız ben...
Demek sushi'ye meraklısın.
Evet öyle.
Ben de öyleyim. Benim için bir yaşam stili. Yani 2,5.
Anan da mı Çinliydi be?
Esma, bunların içine ne olduğunu sayar mısın kanka?
Japon pardon.
Kanka ben şey miyim?
Bu ne?
<laughs> Nereden bileyim içinde ne var?
Dur bir saniye.
Sushi ustası mıyım?
Böyle mi tutacağım Esma?
Ama çubuğu çekmen lazım. Tamam sen al.
Oha!
En kötü tabağı biraz altına otur.
Hadi. Yapabilirsin. Biz hazırlıkta Sena'yla kalemleri böyle tutuyorduk, silgiyi.
Yapabiliyorum anne.
Kalemlerle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hı hı. Ya.
Ay kötü mü?
Sevmedi kesin.
Çok güzel bence.
Ben nasıl tutacağım bilmiyorum. Sen benim parmaklarımı kontrol et bana sadece tut.
Bak.
Tamam sen koy.
Gülsüm şu işte de biraz beceriksiz de Allah korusun işte.
Değil. Bir dakika.
Zaten ama çoğu sushi pişmişmiş.
Hayır, altına koyma.
Arasına mı?
Bu nasıl bilmiyorum da aynı.
Arasına da koyma.
Tamam.
Bu sanki yoğurtlu
Bir dakika.
Bu da burada.
gibi zehirlenecekmiş gibi.
Heh.
Böyle.
Evet.
Ben küçüğü istiyorum.
Mayonez var içinde sanki. Gülsümcüm hepsi aynı.
Tamam onu ye.
Sen bunu küçültebilirsin.
Neyse tamam.
Olamaz.
Kanka ya ben bunu alamam ya.
Elinle al o zaman.
Saat oldu 5.
Bak o yeni nesil Escobar.
İyi iyi güzel ben beğendim.
Kendimi Testo Taylan'ın kameramanı gibi hissediyorum.
Sen de ye. Sen de ye.
<laughs> Ama ben nasıl tutacağımı bilmiyorum.
Sen tut bakayım şunu.
Dur biliyor muyum Esma?
Neyse biliyormuş. Bilmiyormuş aslında da neyse.
<laughs> Biliyorum dur.
Yeni bir teknik geliştirdi. Bayağı eğil düşürürsün falan.
WhatsApp'ı unuttum.
Ay dur.
Kanka WhatsApp ya.
Wasabi de ucuyla al ya. Zaten çok kötü. Yemek istemeyeceksin bir daha.
Parmağın da.
Acı bir de çok az. Ama sen Adıyamanlısın, sorun yok.
Nar ekşili acı sos gibi. Güzel. Arkadaşlar.
Wasabi'ye mi dedin güzel diye?
Evet. Kötü değil bence o kadar.
Gülsüm sevmedi değil mi?
22 geçiyor. Arkadaşlar Gülsüm üst katta <laughs> lavaboya girdi. İnşallah. Ve bitirdik. Çok güzeldi. Deneyebilirsiniz. Ama Gülsüm gibiyseniz denemeyin.
Güzeldi. Biz California Roll yedik çünkü 8 tanesi aynı olan bu var sadece.
Evet.
Diğerlerinden alsaydık şey olurdu.
Evet, ben uzun zamandır yemek istiyordum ve bayağı beğendim. Bence güzel. Bir de şey var, bu dışı yosunlu olanlar.
Güzel.
O Tokyo Mix'in içinde var o işte.
Evet, onları da merak ediyorum.
Ondan alalım bir dahakine.
Ha, ondan da alalım zaten. Ramazan'dan sonra. Bugün
İftara.
<laughs> kendimiz sürekli Ramazan'dan önceki son gün diye gazlaya gazlaya her şeyi aldık.
Çok para harcadık bu arada.
Olabilir. Ramazan önceki son.
Evet.
Hadi.
80-50 daha 130.
Kafadan başlar. Al ulan motivasyon. Yapma lan ajitasyon. Her günüm atraksiyon. Bitmedi kondisyon.
Evet. <laughs> Diyoruz yapıyor. K yazınca falan çok korkuyorum. Bir de sürekli kendi kendine gülüyor. Çok korkutucu. Bir de ben bugün matematik sınavından önce <laughs> hiç fonksiyon.
Kafadan başlar. Al ulan motivasyon. Yapma lan ajitasyon.
Zaten sıkıcı.
Evet, bir açıklama bekliyoruz.
Ve 35 net yaptım.
Evet. Bir açıklama bekliyoruz.
35 net yaptım dışarı.
5 net <laughs>
Hocam nazar edecek. Maşallah.
Maşallah diyelim lütfen.
Evet.
Kocaman bir nazar boncuğu oraya.
23 abonem maşallah.
Neler paylaştın mesela orada?
Göstereyim. Evet arkadaşlar bu kadar yeter. Hocam kanalıma abone olsunlar mı?
Evet, tabii ki kesinlikle. Hemen abone oluyorsunuz.